Die Impfung ist der einzige Weg aus der Pandemie heraus.
Neden kesinlikle korona aşısı olmalısınız?
Wenn die Impfungsrate in der gesamten Bevölkerung, egal welcher Herkunft, dann haben wir gute Chancen, in einigen Monaten die
Salgından çıkmanın tek yolu aşıdır. Nüfusun kökeni ne olursa olsun tamamında yüksek bir oran elde edilirse, birçok kısıtlamayı birkaç ay içinde kademeli olarak kaldırabilme şansımız olacaktır. Yan etkiler konusunda endişelenmeniz gerekiyor mu?
Nebenwirkungen fürchten
Genel olarak aşılamadan kaynaklanan yan etkiler çok nadirdir.
selten.
Özellikle genç kadınlarda çok nadir olarak ortaya çıkan, ancak görülme sıklığı artan bir yan etkiden dolayı aşılardan biri artık sadece 60 yaş ve üstü kişilere uygulanmaktadır ve genel olarak hafif yan etkileri görülmekle beraber birçok insanda da bu yan etkilere hiç rastlanmamaktadır.
Nachdem sich sehr selten Nebenwirkungen bei besonders bei jungen Frauen, doch deshalb jetzt einer der Impfstoffe nur noch für ältere Insgesamt sind die Nebenwirkungen gering und bei vielen Personen treten kaum Nebenwirkungen auf.
Bu bakımdan aşılamanın virüsün neden olabileceği olası ciddi hastalıktan koruması avantajı, olası dezavantajından çok daha fazladır.
Und insofern ist der Vorteil möglicher.
Tüm aşılar eşit derecede etkili midir?
Die Wirksamkeit ist bei allen Impfstoffen basiert hoch und in der Wirksamkeit gibt es Unterschiede, aber der Wirksamkeits,
Mevcut olan tüm aşılar yüksek etkinliğe sahiptirler ve etkinlikleri farklılık gösterir. Ancak etkinlik verileri bilinen diğer aşılarla aynı aralıktadır ve bazı durumlarda onlardan önemli ölçüde daha olumludur. Aşı %100 koruyor mu? Bu henüz kesin olarak bilinmemekle beraber aşı etkinliğinin ne kadar süreceği de tam olarak bilinmemektedir.
das weiß man ganz genau, man weiß auch noch nicht genau, wie lange die Impfung anhält, aber nachdem so eine besonders starke Immunantwort
Ancak bu aşılar sayesinde özellikle güçlü bir bağışıklık yanıtı geliştiğinden süre de en azından şimdilik problem oluşturmamaktadır.
zu verzeichnen ist, ist auch die Dauer zumindest vorerst eher unproblematisch.
Aşıdan sonra %100 korunuyor musunuz? Koruyucu etki kesinlikle %100 değildir. Özellikle çok yaşlı kişilerde aşıya rağmen enfeksiyon görülebilmektedir.
Schutzwirkung ist sicher nicht 100%, gerade bei hochbetagten kann es sein, dass es trotzdem.
Ancak bu enfeksiyonlar genellikle hafif ve semptomsuz ya da çok az semptomla seyrederler. Aşılamadan sonra da bulaş riski devam eder mi? Bu da henüz kesin olarak bilinmemektedir.
Auch da weiß man es nicht so ganz genau, aber in den Fällen, die man ausführlicher beobachtet hat, die nach der Impfung sich auch infiziert haben, war die des Virus sehr gering, sodass es
Ancak detaylı olarak gözlemlenen, aşılamaya rağmen enfekte olan vakalarda virüsün konsantrasyonunun çok düşük olduğu gözlemlenmiştir. Bu sebeple bulaşma riskinin en azından çok düşük oranlarda seyredeceği düşünülmektedir. Aşılama sıralamasında gözetilen kriterler nelerdir? Sonuç olarak kökeni ne olursa olsun, herkes mümkün olan en kısa zamanda aşılanmalıdır.
letztendlich ein Anstreben, so bald wie möglich geimpft zu werden.
Farklı kökenlerden gelen insanlar üzerinde aşı etkinliği açısından hiçbir fark yoktur.
Es gibt keine Unterschiede zwischen Personengruppen oder jeglicher Herkunft, aber es gibt eben derzeit noch Beschränkungen wegen der Priorisierung.
Ancak önceliklendirme nedeniyle şu anda hala kısıtlamalar mevcuttur. Çok yaşlılar birinci sıradadır. Akabinde kronik rahatsızlıkları olanlar aşılanmaktadır ve önümüzdeki birkaç hafta içinde aşının tüm popülasyon için mümkün olması beklenmektedir.
Erster Rang bei hochbetagten diese alten Personen, der nächste Rang sind die weiteren Personen.